Yiyorsun?
Kola.
Ben bir bakayım.
Bakmak istediğine emin misin?
Hı hı.
Al bir tane iç. Ne oldu? Niye içmedin?
Çünkü alerji olurum.
Neden?
Bakayım.
Bak.
Bakayım. Gerçekten içinde kola var mı?
Evet, gerçekten kola var.
Niye bunu içmezsin mi görevinde?
Evet, e, onu içmek benim görevim.
Ya büyüyemezsen sevdiğin
Efendim?
bunu içersen hasta olursun.
Hı hı. Yok, olmam.
Olursun, olursun.
Anneler olmaz.
Kıyıklar mı olmaz?
Evet, çocuklar olur sadece. Avcumuza dökülmez ama.
Gerçekten bu konuyu boşaltsak, içine su koysak ben içerim.
Aa, çok güzel fikir.
Bir, evet.
Tamam, ben bunu içeyim o zaman. Yıkayayım, içine su dolduralım. Senin şişen olsun.
Evet. Hadi.
Bir tane tadına bakmak ister misin? Niye gülüyorsun?
Çünkü istemiyorum.
İstiyor gibisin sanki.
İstemiyorum.
İstiyorsun da sanki ben kızacağım da o yüzden istemiyorsun. Öyle mi?
Hı hı. Aslında istemiyorum.
İtiraf etmen gerekir artık. İtiraf et. İçecek misin?
Dur. Ben yapayım.
Ver.
Bir film.
Tamam, alayım. Kol, kola kimler için?
Anne.
Çocuklar içer mi? Peki.